Kadarıyla karşınızdayım. Bugün yanımda yine efsane üçlü var. Yanımda Rüzgar var, bir de Mete var, bir de ben varım zaten. Arkadaşlar bugün
Abi bir şuradan geri geldim. F B I open up.
efsane üçlü geri döndü. <laughs>
on dokuz ay e, o bir, bir Haziran'da sinemalarda.
Biraz. Daha önce öyle bir şey yoktu yalnız.
<laughs> Biliyorum. <laughs> Ama Efsanevi Üçlü diye bir film var. Oha! Destansı destansı.
Ay! İntihar ettim sandım. Ne yapayım?
Destansı ya. Destansı ya yeni.
Ne yapayım? Ne yapayım? <laughs>
Pomponu yana.
Ne alakası var?
Ben mekanik şo şok dalgası yayı ürettim.
<laughs>
Aha.
Ne öğrettin Mete?
Adam var.
Yaptım.
Ad adam arabaya bindi kaçıyor. Gel buraya Bambi. Bir can. Öldürdüm. Oy.
Abi benim silah
Ya benim sadece
Bir canım var.
yok ya. Benim
pompalım var.
Benim de bir canım var.
Ne yapayım?
Öl. Öldürdüm, bunu da öldürdüm. <laughs> O adamda destansı yay var.
Hangisi?
ya. Ya adam şok dalgasıyla yanıma uçtu. Ya adam mekaniğimi çalacak.
Tamam geliyorum, sıkıntı yok.
Ya almadı. Gerizekalı adam yayımı almadı.
Belki adamda daha iyisi vardı.
Hayır, adamda yayma yok.
Ay ödüm koptu, arkaladı beni. Bu kim ya? Spe on top. Bu kim?
Çık, çık ara.
Öldük. Ee, rüzgara kaldı.
Yani rüzgar, rüzgar zaten bir şey yapamaz.
Öldürüyormuş. Kartımı al Rüzgar.
Hadi karda alsana.
Rüzgar kartımı al. Rüzgar kartımı al. Mete'nin kartını da al.
Mete'nin kart.
Yukarıda. Orada değil. Ha, yukarı çık. Ha, sağ. Sağ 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 sağ. Alo sağ.
Ay ben şeye gidiyorum ya, pardon. Ne yapıyor?
Merdiven yap. Hı. Kır. Al kartı kaç. Tamam. Canlandırma minibüsüne koş. Arabayla git, arabayla git.
Bana çıkıyor o yüzden. Hadi bay bay.
Çabuk, boş ver sen adamı.
Dur dur. Yok beni al.
Rüzgar öleceksin.
Aha.
Öleceksin.
Evet çünkü iki adamdım.
Rüzgar öleceksin. Rüzgar öleceksin. Niye gitmedin? Kartımızı al, ka- canlandırmaya git bize. Zıpla zıpla.
Gidemeyecek ki.
Hı, aynen yetişemeyecek.
Gidemeyecek.
Canı bir canı.
Aa bende medkit var.
Bas hemen. En azından kartımızı aldı.
Dur dur. Adam burada mı?
Basıyor musun?
Basıyorum basıyorum.
Tamam.
Şimdi bizi kaldır, bizi kaldır. Oh, son anda.
Öldü.
Tamam kaç şimdi, bize kaldır. Koş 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 koş.
Oğlum benim hiç pompalım olmadığı için bende sadece eğreti tüfek vardı. O da griydi. Yoksa bir bok yoktu benim.
Hadi kaldır Rüzgar.
İkiniz beraber.
Aferin sana.
Helal.
İ- Umarım ilk ben doğarım.
Mete de olacak.
Aynen ya, bence de Mete Hoca.
Oğlum hayır, Baybars da olacak zaten.
Ya yo, Baybars da olacak. Baybars daha çok seviyorum.
Yani Baybars'ın kartı geldi çıktı. Yok ben.
Hayır.
Yo ha.
Sen de oğlum. Yoha ne demek? Yoha ne?
Bu arada altı patlarınızı kötü demeyin çünkü altı patlarla headshot vurursanız adama.
Ne ya? Aynen zaten ben altı patlara hayatımda bir kere kötü demişimdir. Geri kalanını
Şık bakalım. Buraya adam gelmiş.
elli dört elli dört elli dört vurdum adama.
Bu mavi taktik.
Bende e, yeşil taktik var.
Adam var yanımda, gelir misiniz?
Gel gel. Geliyorum ben.
Geliyoruz.
Ya adam var diyorum, adam var ya. Nereye uçtunuz?
Tamam.
Şu an içerisinde, boksun içerisinde ya.
Nerede? Şerefsiz var. Şerefsiz. Aa bay bay.
Öldürdüm.
İşte bu.
Helal.
Bana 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 bana. Mete Mete. Bay bay.
Bir tane daha var.
Go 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 go. Vur vur vur.
Oy!
Helal helal helal. O da bu kafasına bıçak vuruyor.
Bay baysa bay bay. Ay Mete Mete Mete.
Mete gel.
Arkadaşı. Aa bir kişi bir kişiyi canlandırdı.
Dur lan bekle bir saniye. Ya şu adamı kaçırma.
Ya da canlandırmadı.
Kaçma lan. Adamı kıçısına yapıştırdım.
Yalnız bana medkit lazım. Medkit. Aa hepimize medkit lazım. Hadi eyvallah. Ben sargı bezi görmüştüm, ona gidiyorum. Aa!
Ben sargı bezi buldum.
Oha nasıl? Ay nadir şey. Nadir şey. Nadir sandık.
Ne? Ha şey, normal sandık.
Efsanevi efsanevi o.
Like an astronaut in the ocean.
Ha bir de size bir şey vermeyi unuttum. Al Mete. Ya ne yapıyorsun Mete? O benimdi. Niye aldın? Ya Mete.
He aldım. Efendim anne.
Gelin siz ikinize de ee, al bakalım, Rüzgar sana verdim.
Tamam.
Bir tane mi ya?
Bir tane, geri kalanı ben bastım.
Ama bu arada bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Bye.
Bana şey şey. Bana taarruz mermisi lazım.
Ne oldu?
Taarruz.
Gel vereyim. yüz kırk tane var.
Kaç tane? Oha yuh.
Gel.
Bana, bende de az ya. Bende de otuz tane falan. Aa bak.
Bana da pompalı lazım.
Ha, sana da pompalı.
Ha burada.
Tamam buldum biraz. Burada. elli üç, elli üç, elli üç.
Öldü öldü.
on üç.
on beş.
Burada.
Öldü öldü. Ya al pompalı mermisi bana da verir misin ya?
Mini var.
Hiç yok.
Mini var bay bay.
Gel. Al.
Çok sağ ol.
Geliyorum.
Silahını sakın almayın. Tamam aldım.
Bay, bay bay sal, bay bay sal, al.
Ee, sargı bezini alabilirsiniz.
Tamam sağ ol.
Sargı bezi var.
Bende var zaten, sıkıntı yok.
Mete koş. Bir de bana ok lazım abi.
Gel vereyim. otuz tane var.
Yuh!
Gel.
Mete sakın sen alma.
Yok yok ben almıyorum. Ben almıyorum.
Geldim. Aman!
Aa, safe gelmiş. <coughs> En azından yakınız. Ama Mete'nin canı az.
Bayağı iyi.
Tam yetiştik de Mete'nin canı az.
Yok yok ben şok dalgası, mekanik şok dalgası yanından gittim.
Tamam ben de.
Bay bas olduğun yerde dur.
Yok ya lan ta nerede?
Zıpla zıpla zıpla. Zıpla.
Bir, bir dakika.
Aa, aa oldu.
Oha ya lan ta nerede?
Ama merak etme sizin mekan...
Medkit bulursanız bana verin. Mete'nin canı daha fazla benden.
Buldum.
Yani canı dediğim o. Yemin ederim bana ben alayım. Lütfen bay bay. Lütfen.
Abi benim canım çok az.
Tamam susun. Anne Mete'nin daha az.
Ama ama onun kalkanı full.
on yedi.
Onun kalkanı full derken adam.
Bana sıkıyorlar, biri öldü. Diğeri de öldü.
Evet. Elma.
Aferin size. Babam cevap yazmış. Tekrar bakıyorum. Yazmamış. Medkit'i Mete'ye veriyorum.
Şeyler var.
Mete gel.
Gelin gelin. Hayır hayır gerek kalmayacak. Ha ya alacağım.
Dur beni bekleyin, beni bekleyin ya. Beni niye beklemediniz?
Hayır
Ben basıyorum
Pardon.
pardon.
medkit'i.
Ya ver lan Mete.
Özür dilerim.
Yok ya.
Tamam basarsan bas zaten ben fullüm.
Yok yok önemli değil.
<laughs>
Kendisi.
Ben de fullüm. Yalnız ben, benim canım da full, kankam da full. Turn up the water, dırıttı, dırıttı.
Aa, aa bu arada bay bay. Özür dilerim.
Efendim.
Özür dilerim. Hani, hani beklemedik ya. Özür dilerim.
Burada bir tane de adam var. Aa şurada şurada.
Yani ben biraz ben biraz hızlı olmaya çalışmıştım ama.
Altını kırdım. Adamın altını kırdım. Adam damage yiyip ölecek. O elli, iki kere elli iki vurdum. Adamın bir canı var.
Adam boşta cam basıyor. Aha adam şurada.
Şurada.
otuz otuz.
Dalın. Hiç bırakmayın. Hiç bırakmayın. Dalın full.
Bay bay adamı uçurdum. <laughs>
Öldü. Nak.
Tamam.
Daha doğrusu.
Bir tane uçtu.
Bana e, ok lazım.
Kaç tane?
E, bir tane var bende.
Gel gel şurada ok var ya.
O değil, o şey.
Şey şey işte bak.
Ha varmış. Altı tane oldu.
Yalnız alana gitmeliyiz.
O alana koşuyor.
Alan. Oha. Öldüm adam.
Nerede?
Şurada bir yerde. Beni bırakın. Siz git.
Tamam.
Neden?
Bay bay ya da fikrimi değiştirdim. Takip edin.
Ben kaçıyorum. Aa, öldüm ya. Üf. Şurada. Yalnız öldük biz. Seyfe'de öldük zaten, adamları da öldük.
Ha ben seyfe girdim.
Mete beni taşıyarak götür.
Oo.
Taşı beni. Koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Girdik, tamam girdik. Tamam uzak değil, şuradayız.
Özür dileriz Rüzgar.
Rüzgar abiden pardon ya. Hayır. Oh tamam tamam tamam, çok iyi çok iyi. Yardım et bana, yardım et. Mete yardım et. Seyf de geliyor zaten. Aa sıkıştım. Koş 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 koş.
Baybars ölecek.
Öleceğim aynen.
Sen yardım et Mete, dayanırsın.
Öldüm.
Mete.
Kartımı al Mete.
Hadi kartını al.
Koş koş koş, Seyf'e koş. Tamam. Ee, beni sessiz santralde ancak kaldırabilirsin.
Aynen. N T A B denemeye çalışacağım.
Hayır hayır dalma dalma, canım çok az. Dalma.
Mete koş.
Mete alana git.
Mete harbiden alana git.
Bir saniye bir Pardon.
Onlar çok kişi araba vardı. Aa çalınmış.
Tamam sen beni yüzde yüz kaldıracaksın bence.
Evet ama şurada bas var, ona dikkat et. <laughs>
<laughs> Boş yere sıktı.
Adam geliyor bize headshot gelecek. <laughs>
Kimi izleyeceksin? Rüzgar sen kimi izleyeceksin?
Mete.
Tamam. Gitti adam.
Bu ne lan?
Harbiden o geldi, bekledi bekledi gitti sonunda.
Gerizekalı. <laughs>
<laughs> Yalnız şu an videodayız biliyorsunuz değil mi?
Aynen. Biliyorum. Yani ben biliyorum.
Ben
Ne yapayım? Ben de biliyorum.
Tamam devam. Yalnız sinsi nerede adam olma ihtimali var söyleyeyim.
Çok adamın ihtimali var.
Mete hadi bizim için, benim için bir win al.
Yani senin kartına ulaşması imkansız Rüzgar.
Biliyorum çünkü bitti. Mete bitiyordu da.
Hem bit hem bitti hem de zaten alması için safe'e girmesi lazım.
Evet ve ödül. Mete adam.
Mete kaldır beni. Tamam ben kalkıyorum.
Belki. Kalkmıyorsun Mete ölecek.
I-ı. Evet.
Oha! elli kişi üstüme atladı.
Adamlar <laughs> direkt atladılar.
Çüş. Adam ama üç kişiydi.
Oha!
Adam ama üç kişiydi ya. Biz ne yapalım? Ben ne yapayım?
Tamam sıkıntı yok.
Oha!
Arkadaşlar.
Burada füze yok ya.
Oğlum bana, oğlum bana kızmayın ama lütfen bana kızmayın.
Durun durun tamam tamam sakin olun. Arkadaşlar çılgın çılgın üçlü geri dönemedi. <laughs> Geri dönemedik.
Arkadaşlar ve bu adamlar hile çünkü adamlarda füze var arkadaşlar.
Aynen.
Onda füze yok ya. Lan bu adam kim?
Neyse arkadaşlar şimdi dediğiniz gibi çılgın üçlü geri de dönemedi maalesef. <laughs> Burada videoyu bitirmek zorundayım.
Dönemedi. Evet dönemedi.
Ama sonrakinde
Arkadaşlar bir dakika. Ver ver. Bir kreatif atalım ya. Hiç kreatif videomuz olmadı.
her Rüzgar.
Hadi hadi.
Tam bu videodan sonra yaparız.
Çıkalım bakalım.
Evet arkadaşlar çılgın dediğim gibi yine yine diyorum çılgın üçlü geri dönemedi.
Ben gerizekalı.
Sonraki videomuzda ama geri dönecek. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.